Merhaba sevgili çocuklarım. Bu videomuzda sizlerle özel isimlere gelen ekleri, tekil ve çoğul isimleri tekrar gözden geçireceğiz. Bununla ilgili bir iki etkinlik yapacağız. Sizden yapmanızı istediğim ödevler olacak yine. Biz özel ismin ne olduğunu, tekil ve çoğul ismin ne olduğunu öğrenmiştik. Özel isim, dünyada tek olan varlıkları belirten isimlere özel isim demiştik. Tekil ve çoğul isimler de bundan önceki videomuzda anlatmıştık sizlere. Şimdi başlayalım. Çocuklar, özel adlar, <clears throat> özel adları kesme işaretiyle ayırsak da hecelerken kesme işareti yokmuş gibi heceleriz. Mesela özel adlara eklenen bazı ekler kesme işaretiyle ayrılır. Ali Ahmet'e iki kalem verdi. Ahmet E. Peki hecelerken dedik bunları ayırır, e, ayırmadan heceleriz. Bakın burada ne yapıyorum? Hecelerken A, M, E, A, M, T, Ahmet E diye ayırırsam yanlış hecelemiş olurum. Değil mi? Bunun doğru hecelenme şekli ne olur? Şöyle göstereyim. Bu yanlışı. Ahmet E diye hecelemeyiz bunu. Biz bunu hecelerken nasıl heceleriz? Biz bunu kesme işareti yokmuş gibi heceleriz. Ahmet'e. A, M, T. İki kalem verdi. Ahmet de bakın şurada kesme işaretimiz olacak. Ahmet de Ali'ye silgi verdi. Ali'ye diye heceliyoruz. Annesi Azra'ya çok kızdı. Köpekler E, Li, İ diye hecelemiyoruz. Nasıl heceliyoruz? E, Li, Fi. Elif'i kovala diye heceye ayırıyoruz. Ama okurken, şey yazarken nasıl yazıyoruz? Elif, İ diye ayırıyoruz. Heceye ayırırken E, Li, Fi diye heceye ayırıyoruz. Bunlara dikkat edeceğiz. Bunu unutmayacağız. Özel adlara gelen bazı ekler bitişik yazılır. Bakın burada ler, lar eki çoğul ekidir çocuklar. Bunu unutmayın. Özel adlara gelen çoğul ekleri birleşik yazılır. Ömerler. Ne yaptık? Ayırmadık değil mi? Ömerler akşam bize geldiler. Buraklar pikniğe gittiler. Halilciyim. Halilciyim okula gelmedi. Bu oyun Nisa'sız oynanmaz. Türkiye'li olmakla övünüyorum. Türkiye'li, Ankaralı, Adıyamanlı, bunlar da şu ek aitlik, bir yere ait olduğumuzu gösteren ek yine kesme işaretiyle ayrılmaz.
Bunları unutmayacağız çocuklarım. Bunlara dikkat edeceğiz. Şimdi burada aşağıda verilen özel adları, verilen ekleri getirerek cümleler oluşturacağız. Bunu siz defterinize yapacaksınız. Ben yapmayacağım. Mesela bir tane örnek söyleyeceğim size. Selman. Selman I dediğimde bu I eki nasıl yazılacak? Kesme işaretiyle ayırmam gerek mi? Gerek değil mi? Bunlara dikkat ederek yazıyorsunuz. Damla Ya, Bahattin İ, Sümeyye Y, Berat A, Adala, Ardalar, Ankaralı. Ve yine isterseniz e, şunu tekrar açayım. Mesela Selman'ı ziyaret ettim derken I eki nasıl yazılacak? Kesme işaretiyle ayrılacak mı, ayrılmayacak mı? Annem Damla'ya hediye aldı. Damla ya. Ya derken bu ek ayrılacak mı, ayrılmayacak mı? Bir daha öncekine gelirsek hangi ekler bitişik yazılıyormuş? Burada var. Gördüğünüz gibi ler ve lar eki çoğul ekleri. Çoğul ekleri özel isimlere eklendiğinde de ayrılmıyor. Gördüğünüz gibi Ömerler, Buraklar, mesela C, sizli ekleri, Halilciyim, Nisasız, Alisiz, Türkiye'li. Dediğim gibi bu ekler ayrılmıyor. Bunlara dikkat ediyorsunuz. Buna dikkat ederek diğerler, diğer ekler ayrılır. Onları burada cümleler halinde göstereceksiniz bana. Yine burada aşağıdaki cümlelerin yazım yanlışı olanların başına Y, olmayanların başına D yazacağız. Ne yapacaksınız siz? Bunları defterinize yazacaksınız. Ve defterinize yazarken de başlarına doğru ya da yanlış. Doğru olana D, yanlış olana Y yazacaksınız. Selma'nın kırmızı kalemi kayboldu. Selma'nın kırmızı kalemi kayboldu. Masanın rengini çok beğendim. İsimlere dikkat ediyoruz. Ahmetler İzmir'e gidecekler. Bu gece yıldızlar, bakın şu kırmızıyla yazılmış olan kelimelere. Çok parlak. Bir de hangi yanlışlar yapılmışsa o yanlışları da düzelteceksiniz. Tamam mı? Miraç kedileri çok sever. Azracığım dersini çok güzel yapmış. Ömer Buraklara gitmiş. Elif'in elbisesi çok güzeldi. Bunları dikkatli okuyoruz. Dikkatli okuduktan sonra yine şuraya geliyoruz. Buradaki hangi eklerin ayrı yazılmadığı, bitişik yazıldığı burada gözüküyor. Buna göre bunu da yapacağız. Tamam mı çocuklar? Tekil ve çoğul adlar. Bunu biz sizle görmüştük. Sayısal olarak, yani varlıkların sayısında tek olan bir varlığı bildiriyorsa isim tekil isimdir. Pasta, kalem, kuş, sıra, masa, defter, ağaç, kitap gibi. Sayısal olarak birden fazla varlığı bildiriyorsa da buna biz çoğul isim diyorduk.
Bunu unutmuyoruz. Ama şuna dikkat edeceğiz çocuklar. Tüm ler ve lar ekleri çoğul eki olmayabilir. Bu yüzden biz kelimelerin anlamını bilmek zorundayız. Hani her şeyde diyoruz ya anlayacağız, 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 anlamadan olmaz, anlamasak doğru yapamayız. İşte bu. Siler. Annem yerleri siler. Buradaki siler eki çoğul eki midir? Hayır. Silmek demek temizlemek, bir yerleri e, ta, e, mesela tozunu almak, tahtayı silmek. Örnek verirsek Elif tahtayı siler. Ne oldu burada? Ler eki çoğul eki olmadı. Yular, atların ağzına takılan ip. Yular demiyoruz. Bu çoğul eki değil. Kiler. Evlerimizde bulunan yiyecek deposuna kiler diyoruz. Buradaki dikkat edin. Ler ve lar ekleri çoğul eki değil. Bunu unutmayacaksınız çocuklar. Şimdi burada da yapacağımız şu çocuklarım. Aşağıda verilen tekil isimleri çoğul yapacaksınız ve aldığı eki de yanına yazacaksınız. Örnek olarak vermiş. Kömür, kömürler. Ne yapıyoruz? Kömür, kömürler. Aldığı ek ne? Ler. Sıra, defter, kalem. Bunları da defterinize yazıyorsunuz. Aldığı ekleri bana gösteriyorsunuz. Ve yaptıktan sonra ödevinizi göndermeyi unutmuyorsunuz. Burada da yapacağımız şu. İsim tekil mi, çoğul mu, özel isim mi, cins isim yani tür ismi mi? Bunu örnekteki gibi yapacaksınız, yazacaksınız ve bana göndereceksiniz. Şimdilik Türkçe dersinden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bol bol okuma yapmayı unutmayın. Sizi çok özlediğimi bilin sevgili çocuklarım. Hoşça kalın.